Öleceksek adam gibi ölelim. Bunu başaralım. Bunu başaralım.
Başbakan Erdoğan grup toplantısında İsrail'e karşı tepki doluydu.
Filistinliler ise son derece haklı bir biçimde bu işgale karşı, bu etnik temizlik girişimlerine karşı, bakın altını çizerek söylüyorum, meşru savunma hakkını, meşru direniş hakkını kullanıyor. Buradan tüm Batı'ya sesleniyorum. Kimse İsrail savunma hakkını kullanıyor diyemez.
Başbakan, İsrail'in Orta Doğu'da terör estirdiğini belirttikten sonra uluslararası kamuoyuna seslendi.
Al birini vur öbürüne. Durumunuz bu. Hala herkes avucunu bakıyorsunuz ovuşturup duruyor. Burada bizim için üç yol var. Ya elimizle müdahale edeceğiz, ya dilimizle müdahale edeceğiz, ya da kalbimizden buğz edeceğiz. Hiçbirini yapma, yan gel yat. Bizim değerler silsilesi içerisinde böyle bir şey yok. Bugün onlara, yarın bize. Bunu böyle bilin. Öleceksek adam gibi ölelim. Bunu başaralım.
Erdoğan eleştiri ve tepkisinin yönünü barış kuruluşlarına da çevirdi.
Hani sesiniz nerede? Niye çıkmıyorsunuz ortaya? Niye konuşmuyorsunuz? Türkiye'de P K K'yı takip ediyorsunuz. Onlar için buraya gelip gidiyorsunuz. Gazze'de niye yoksunuz? One minute. Olmaz.
Başbakan Erdoğan ilk olarak Davos'ta yaşanan One Minute hadisesinde anlattığı, tanklar üzerinde Filistin'e girince kendimi daha mutlu hissediyorum diyen İsrail Başbakanı'nın ismini oğlunun yazdığı bir makaleyi gündeme taşıyarak açıkladı.
Bir köşe yazısında meşhur Ariel Sharon'un oğlu bir yazı yazmış. Filistin'in, Gazze'nin aynen Hiroşima'ya, Hiroşima'ya, Nagasaki'ye çevrilmesi gerekir demiş. Yer ile bir edilmesi gerekir demiş. Ya baban da zaten bana aynı şeyi söylemişti. Ama farklı söylemişti. Bana bir ifade kullandı. Dedi ki dünyada en zevk aldığım an Filistin'de tankların üzerinde olduğum andı dedi. Dedim bu ayıp olmuyor mu? Bunu nasıl şu anda aynı inancı paylaşan bir ülkenin liderine söylüyorsunuz dedim. Bunu dedim o zaman basın toplantısında da açıklayın. Ama basın toplantısında bunu söyleyemedi. Buyurun şimdi kaç yıldır makineye bağlı yaşıyor.
Kaç yıldır makineye bağlı yaşıyor. Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Olay budur. Bir defa böyle bir yazıyı yazmak insanlık suçudur. Bir bir hukuksuzluktur. Buradan şimdi suç duyurusu yapıyorum. Ve bu adam bir savaş suçlusudur diye ben ilan ediyorum.
Başbakan, Filistin'i kaderine teslim etmeyeceğiz diyerek sözlerini bitirdi.
Mızrak artık çuvala sığmıyor. Herkes sırtını dönse de biz Filistin'e sırtımızı dönmeyeceğiz. Filistin'in haklarını savunmaya kararlılıkla devam edeceğiz.